Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün video çekme sebebim bakırın hızlı düşüşü. Bununla alakalı arkadaşlar birkaç araştırma yaptım ve e, şu an Türkiye'deki ticaret yapan insanlarda da geri dönüşüm sektöründe bir paniğe sebep oldu maalesef. Öncelikle bakırın düşüşü ve diğer madenlerin düşüşü arkadaşlar. Şimdi e, peki bakır neden son aylarda hızla düşüyor? Bakın on bin altı yüz dolarları gören bakır şu an dokuz bin on sekiz, hatta bugün sekiz bin dokuz yüz ellileri gördü. Tekrardan e, çok az bir yükseliş gösterdi. Fakat sekiz bin altı yüzlere kadar düşeceğini öngörüyor bilim adamları, ekonomistler. E, bunun düşüşün sebeplerinden, en büyük sebeplerinden bir tanesi Çin'in talebinin arkadaşlar, e, bakıra olan talebinin azalmasıydı. Stoklarının yeterince elinde olması ve son aylarda olan yükselişle beraber tabii ki artık stoklar dolduruldu. Tekrardan bir talep azalması görülüyor bakıra karşı dünya çapında. Bu uzun mu sürer, kısa mı sürer bilemiyoruz. Fakat diğer bütün madenlerde düşüş oldu. Örnek verecek olursak bugün arkadaşlar e, kanlı alüminyum dediğimiz Türkiye'de çokça bulunan sanayi sektöründe kullanılan kalın alüminyum bir anda Ormessan sitesinde elli altıdan elli T L'ye düştü. Ee, geçtiğimiz ay altmış ikileri görmüştü. Dolayısıyla arkadaşlar bu oynaklık tabii ki ticareti olumsuz etkileyecektir. Ee, ama uzun süreceğini düşünmüyorum şahsen. Tekrar toparlayacaktır. Özellikle do- doların ve euronun da Türkiye'de düşmediğinden dolayı, hatta ufak ufak çıktığından dolayı sadece e, yani borsa verileriyle tabii ki hareket edilmiyor burada. Dolar ve euro destekliyor maden fiyatlarını. Ancak görüyorsunuz bakır, paladyum, platin, gümüş hepsi düşüşte. Nikel arkadaşlar. Şu yeşil olanlar da daha dün düşüyordu çoğusu. Bugün tekrardan yeşil oldu filan. Ee, alüminyumlar düşünün arkadaşlar iki bin altı yüzlerden yedi yüzlerden iki bin iki yüz altmış beş dolarlara gelmiş vaziyette. Bu şekilde e, umarız tekrar toparlanır ve ticareti olumsuz etkilemez. İyi seyirler dileriz arkadaşlar.